Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi. Ben Ferhan Köseoğlu, yine tabii ki haftanın ilk gününde günün öne çıkan tüm gelişmeleriyle karşınızdayız. Yayınımıza geçmeden sevgili izleyicilerimiz, Camia T V sizin desteklerinizle doksan bin sınırını aştı. Ee, gerçekten yüz bine doğru hızlı adımlarla ilerliyor. Buradan tüm izleyicilerimize çağrımız, lütfen abone olarak izlerseniz gerçekten bizi memnun edersiniz. Çünkü birçok izleyicimiz var abone olmadan izliyor. Aynı zamanda yayınlarımızı beğenip paylaşmanızı da rica ediyoruz. Bu küçük destek ricamız. Tabii ki biz Camia'da Gündem e, ailesiyiz diye artık izleyicilerimizle beraber. Sizlerden de küçük böyle bir ricada bulunarak geçelim günün sıcak gelişmelerine. Bugün neleri konuşuyoruz? Almanya'da malum siyasi bir çalkantı var. Ekonomik krizde maalesef iyiden iyiye hissedilmeye başlandı. Uluslararası uzmanlar Almanya için Avrupa'nın hasta adamı demeye başladılar. Tabii bununla ilgili de gelişmeler var, onlara bakacağız. Diğer bir önemli gelişme, tabii ki bu koalisyonla da bağlantılı. Maalesef ülkede yaşayan milyonlarca çocuklu aileyi üzecek bir gelişme. Ee, daha önce de bahsetmiştik, iki bin yirmi beşte dar gelirli ailelerin beklediği büyük bir reform vardı. Çocuk parası ile ilgili, öyle ki gerçekten çocuklu ailelerin cebi rahatlayacaktı. Ancak koalisyon dağıldı. Şimdi bu yasa rafa kalktı. Peki bundan sonra ne olacak? Diğer bir nokta ise Almanya'da tabii diğer dünyanın ülkelerinde de olduğu gibi bir Dubai çikolatası çılgınlığı yaşanıyor. Bir yanda ekonomik krizler, diğer yandaysa Dubai çikolatası için geceden dükkanların önünde kuyruğa giren yüzlerce kişi. Bununla ilgili de gelişmeler var. Son olarak sosyal yardım alan bir kişi yurt dışında yirmi bir günden fazla kaldığı için sosyal yardımını kaybetmek riskiyle karşı karşıya olan bir kişi var Almanya'da. Bunun haberini de ekranlara getireceğiz. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi olan, Avrupa'nın da en büyük ekonomisi olan Almanya artık hasta. Evet, Avrupa'nın hasta ülkesi. Maalesef bu son verilerle giderek daha da kesinleşmeye başladı. Almanya ekonomisi son yirmi yıldan beri ilk kez üst üste iki yıl küçüldü. Yaşanan ekonomik krizin yanına şimdi de siyasi kriz de eklenirken ülkedeki vatandaşları giderek daha karanlık günler bekliyor yorumları her geçen gün artıyor.
Almanya, Avrupa'nın ekonomik lokomotifi olma unvanını taşıyan güçlü yapısıyla tanınsa da son dönemde üst üste gelen ekonomik ve siyasi çalkantılarla sarsılıyor. Ülkede iki yıl üst üste yaşanan ekonomik durgunluk yirmi yıldan fazla bir süredir ilk kez görülüyor. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılası iki bin yirmi üçte yüzde sıfır virgül üç oranında küçüldükten sonra iki bin yirmi dörtte de yüzde sıfır virgül iki oranında gerileyerek yeniden daralma yaşayacak. Geçtiğimiz hafta Avrupa'nın en büyük otomobil üreticisi ve Alman mühendisliğinin sembolü olan Volkswagen, tarihinin ilk fabrika kapatmalarını doğruladı ve üçüncü çeyrek karında yüzde altmış dörtlük ciddi bir düşüş yaşadığını açıkladı. Bu ekonomik krizle başa çıkmaya çalışan Olaf Scholz hükümetinin dağılması ülkeyi yeni bir krizin eşiğine getirdi. Yaşanan sıkıntılar Almanya için Avrupa'nın hasta adamı tabirinin bin dokuz yüz doksanlar dönemindeki gibi yeniden gündeme gelmesine neden oldu.
Evet, maalesef Almanya'daki bu gidişat iyi değil. Ülkedeki vatandaşlar için de üzücü bir e, seyir diyelim. Son dönemde zaten yıllardır devam eden bir ekonomik kriz ortadaydı Almanya'da. Almanya birçok uzman için artık Avrupa'nın hasta adamı olarak nitelendiriliyordu. Şimdi bununla ilgili bu krizleri çökmesi beklenen hükümet düştü. Tabii son dört yıldaki yönetim tarzıyla ilgili de birçok eleştiriler var hükümete. Bu krizin derinleşmesinde hükümetin de rolü olduğunu söyleyenlerin oranı bir hayli fazla. Ancak bu krizi çözmesi beklenen hükümet birçok anlaşmazlıkla birbirine düştü. Koalisyon hükümeti. En başta da bütçeyle ilgili sıkıntılar vardı ve krizi çözmek bir yana yeni krizlerle birlikte hükümet e, düştü. Tabii şimdi ülke yeniden bir erken seçime gidecek. Bu da ekonomik krize ayrı krizler ekleyecek maalesef. Tabii seçimin bir an önce yapılıp bu çalkantılı sürecin sonlanmasını isteyenlerin oranı da bir hayli fazla. Muhalefet bir an önce mecliste güven oyu yapılması için bastırıyor. Son olarak Başbakan bu hafta içinde bir güven oyu olmayacağını açıkladı Başbakan Olaf Scholz. Ancak daha önce belirttiği on beş Ocak tarihinden önce bir güven oyu olabilir dedi. Yani buna da yeşil ışık yaktı, onu da vurgulayalım. Daha önce belirtildiği gibi erken seçimler Mart ayına kalmayabilir. Çok daha erken gerçekleşebilir ki umarız öyle olur. Çünkü gerçekten gidişat iyi değil. Avrupa'da giderek Almanya'nın ekonomik gücü sarsılmaya başladı. Tabii bu da vatandaşları olumsuz yönde etkiliyor, etkileyecek. İlerleyen dönemde çok daha fazla etkileyecek. Umarız bu süreç bir an önce atlatılır. Tabii bu süreç atlatılsa da geriye birçok sıkıntı kalacak. Onlardan birisiyle devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, Almanya'da milyonlarca aileyi derinden sarsan bir gelişmeyle devam edeceğiz. Ülkede çocuk parası reformu, hükümetin siyasi çalkantıları ve Koalisyon içindeki anlaşmazlıklar nedeniyle maalesef rafa kaldırıldı. Bu ekonomik zorluklar içinde olan aileler için büyük bir hayal kırıklığı ve altını çizerek söylemek gerekirse darbe anlamına gelecek. Çünkü planlanan bu reform özellikle düşük gelirli aileleri desteklemeyi hedefliyordu. iki bin yirmi beş yılında yürürlüğe girmesi beklenen çocuk temel güvencesi, sabit iki yüz elli euroluk çocuk parasını ailenin gelir durumuna göre ek katkılarla beş yüz yetmiş üç euroya kadar çıkaracaktı.
Almanya'da aileler çocuk yardımı konusunda beklenmedik bir hayal kırıklığıyla karşı karşıya. Ülkede hükümetin son dönemdeki siyasi çalkantıları çocuk parası reformu planlarının rafa kaldırılmasına neden oldu. Koalisyonun çöküşü milyonlarca aileyi etkileyen önemli bir değişikliğin gerçekleşmesini zorlaştırıyor. Almanya'da çocuk temel güvencesinin iki bin yirmi beş yılında yürürlüğe girmesi planlanıyordu. Bu reform özellikle düşük gelirli ailelerin faydalanabileceği bir plandı. Ancak S P D ve Yeşiller Partisi için zaman daraldığı için bu düzenlemenin gerçekleşmesi zor görünüyor.
Die Regierung Scholz war von Anfang
Başbakan Olaf Scholz parlamentodan geçmesi gereken acil konuları sıralarken çocuk parası reformuna da öncelik vermedi.
der Lage eine wichtige Rolle spielen.
Çocuk temel güvencesi reformu sabit bir iki yüz elli euroluk çocuk garantisi ve gelir düzeyine bağlı olarak değişen ek bir çocuk katkısı içerecekti. Yeni dönemde en yüksek çocuk yardımı miktarının beş yüz yetmiş üç euroyu bulacağı aktarılmıştı.
Evet, milyonlarca çocuklu ailenin beklediği bir değişiklikti. Maalesef gerçekleşmeyecek. Şimdi bu yasa tasarısı rafa kalkacak. Peki yerine gelecek yeni hükümet bu yasayı yeniden gündeme alacak mı? Umarız bir an önce bunu alır çünkü verileri de ortaya koyuyor. Almanya'da çocuk fakirliği hiç olmadığı kadar yüksek. Ülkede milyonlarca çocuk fakirlik sınırının altında yaşamak zorunda kalıyor. Bunun bir an önce değişmesi lazım. İşte bu da yasal reformlarla mümkün. Bununla ilgili gerçekten hükümetin atacağı önemli, önemli bir adım vardı. Ancak maalesef bu gerçekleşmeyecek. Dileriz gelen hükümetin gündemine aldığı ilk maddelerden birisi de bu olur. Şimdi bir yanda çalkantılar, bir yanda ekonomik krizler, diğer yandaysa bir çikolata için geceden kuyruğa giren insanlar. Neden bahsettiğimi tabii siz biliyorsunuz. Dünyada Dubai çikolatası çılgınlığı yaşanıyor. Bu çılgınlıktan Almanya'da nasibini aldı. Hafta sonu ülkenin birçok yerinde ünlü bir çikolata firmasının ilk kez satışa sunduğu Dubai çikolatasını almak isteyen yüzlerce kişi dükkanların önünde geceden kuyruğa girdi. Sadece bununla da kalmadı. İnternette Dubai çikolatalarına biçilen değer binlerce euroyu bulurken son yaşanan bir olay durumun vehametini gözler önüne serdi. Duisburg'da lüks bir aracın camını kıran hırsızlar arabadan ne çaldı tahmin edersiniz? Evet, açıkta bırakılan Dubai çikolatasını.
Dünyada son dönemde büyük ilgi gören Dubai çikolatası Almanya'da da hızla yayılan bir çılgınlık haline gelmiş durumda. Almanya'nın başkenti Berlin ve Düsseldorf gibi büyük şehirlerinde faaliyet gösteren Lindt mağazalarında ilk kez satışa sunulan çikolatayı almak isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Yüzlerce kişi sabahın erken saatlerinden itibaren sıraya girerek çikolatayı almak için saatlerce bekledi. Almanya genelinde sadece bin adet üretileceği duyurulan Lindt Dubai çikolataları fırsatçıları da harekete geçirdi. Özellikle eBay'de söz konusu çikolata iki yüz elli euroya kadar alıcı buluyor. Bazı platformlardaysa iki bin sekiz yüz euro gibi astronomik fiyatlar da görüldü. Öte yandan Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya bölgesindeki Duisburg şehrinde Dubai çikolatasına olan büyük ilgi illegal boyutlara ulaşmaya başladı. Duisburg'da Mercedes marka bir aracın camı kırılarak içindeki Dubai çikolatasının çalındığı öğrenildi.
Almanya'da sosyal yardımlarla geçinen bir kişi Jobcenter'ı bilgilendirmeden yurt dışına gitti. Normalde kalması gereken yıllık sınırı da geçirdi. Dönüşte ise valizinde on beş bin euroluk altın ele geçirildi. Şimdi bu kişi hem büyük bir vergi cezasıyla hem de sosyal yardımını kaybetmekle karşı karşıya.
Almanya'nın Hamburg Havaalanı'nda yapılan bir kontrol sırasında vatandaşlık yardımı alan otuz üç yaşındaki bir kadının bagajında on beş bin euro değerinde on sekiz parça altın bulundu. Öte yandan sosyal yardımlarla geçinen kadının gerekli bildirimde bulunmadan yirmi bir günden fazla yurt dışında kaldığı da tespit edildi. Hamburg Havaalanı'ndaki gümrük yetkilileri kadının üç bin üç yüz euroluk vergi ve harç ödemesi gerektiğini bildirdi. Ayrıca kadının yanındaki eşyaları doğru şekilde beyan etmediği için hakkında vergi kaçakçılığı soruşturması başlatıldı. Söz konusu kadın yurt dışında fazla kalma süresi ve altınları beyan etmeme nedeniyle de Sosyal Yardım Kuruluşu tarafından sorgulanıyor. Yetkililer kadının altınları yasal yollardan alıp almadığını ve vatandaşlık yardımı almaya devam edip etmeyeceğini araştırıyor.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Haber bültenimizin sonuna kadar bizleri takip eden izleyicilerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Tabii varsa sorularınız bize ekran altında gördüğünüz numaralardan ve Ferhan Köseoğlu'nun sosyal medya hesaplarından iletebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.